Evet sevgili dostlar, burası benim yeni odam. Duvarlar biraz pis. Eşyalar biraz yerlerde, bilgisayarım yerde falan. Bir tane televizyonumuz var. Wi-Fi'miz var orada. Aynı zamanda ee, Kore'de izleyebileceğiniz televizyon kanallarının olduğu bir yerde var. Şöyle bir tane dolabımız var. Şöyle penceremiz var. Çok güzel de olmasa klimamız mevcut. Hatta klimamızı açalım. Biz gezerken o da biraz daha serin. Burası da böyle arkadaşlar, e, elbiselerini falan asıyorsunuz, getiriyorsunuz falan filan. Yangın merdiveni. Türkiye'de olmayan ama burada mevcut olan yangın merdiveni. Hatta şöyle bir yukarı doğru çıkalım bakalım yukarıda ne var. Ben daha önce hiç çıkmadım. İlk defa çıkıyorum. Burası yedi katlı bir yer. Hızlı geçişler biraz zor oluyor. Hem de Yichon'u size daha net gösterebileyim. Ben neden buraya daha önce çıkmamışım? Kendimle hayıflanıyorum şu anda. Burası çok iyiymiş. Aynı zamanda orada barbekü de var. Güzel de bir Yichon manzarası var. Şöyle göstereyim. Bu arada geldiğim günden beri yağmur yağıyor. Ama burası çok iyiymiş ya. Hakikaten. Buraya bizim girmemize izin yok mu acaba bilmiyorum. Ama burası çok kaliteli bir yermiş. Şu an yağmur atmaya başladı bu arada. Yağmur bulutları geldi. İki taraflı Yichon böyle gözüküyor. Gelişmekte olan bir yer diyebiliriz. Şurada hemen de bir park var. Şu gördüğünüz binaların arka tarafında olan bölümde çalışıyoruz. Rüzgar da çok var, o yüzden burayı çok fazla uzatmayalım. Aşağı doğru inelim. Kendi bölgemizi size tanıtmaya devam edelim ama ben burada videoyu bitiririm, öyle gözüküyor, gözünüyor, gözüküyor. Burada da ekstra yataklar var. Dediğim gibi yedi katlıydı burası. Ben beşinci kattayım. Burası altıncı kat.
Ve burası da benim olduğum yer. Beşinci kat. Burada dolaplarınız var arkadaşlar. İsterseniz ayakkabılarınızı kullanabilirsiniz. Benim olduğum oda beş yüz beş. Şöyle içeriye doğru girelim. Işıklar e, otomatik. Burası mutfak bölümü. Ortak bir mutfak. Burayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok, problem yok. Buzdolabı var. Bedava size pan yapıyorlar. Yani pirinç pilavı yapıyorlar. Buradan şundan alabiliyorsunuz. Tabaklarınızı kullanabilirsiniz. Burada soğuk su ve sıcak su var. Çok temiz olduğu söylenemez ama idare eder. Şöyle bir hol. Benim odam en sonda. Burası banyo ve tuvaletin olduğu bölüm. Burası normalde perdeli ve üç banyo şeklinde. Bu arada merhaba. Yalnız burada kapı kilidi var ve onu kilitleyip tek başınıza duş almanız daha makul. Burada çamaşır makinesi var. Şu anda benim eşyalarım yıkanıyor içinde. Burası da e, tuvalet. iki tane tuvaleti var arkadaşlar buranın da. Burası böyle bir yer. Şimdi ben dışarı çıkacağım. Bir şeyler yemek istiyorum. O yüzden önce bir içeri gidelim. Cüzdanımı alalım. Sonra dışarı çıkar. Devam ederiz. Şimdi merdivenlerden iniyorum. Arkadaşlar buranın birinci katında da buralar halen daha yine koşvan olarak geçiyor ama buranın bu katı ve bir alt katı da okul. Yani e, dershane mantığına alınmış. Dershane gibi işletiliyor. Burada birçok yerde eğitime çok fazla önem verildiği için birçok yerde böyle e, binaların alt katlarında okul olarak kullanılıyor mesela. Şunun gibi işte gördüğünüz gibi burası bir e, küçüklerin kaldığı bir okul. Buranın avantajları var, dezavantajları var. Kaldığım yer güzel, kötü değil. E, fiyat performans açısından fena değil. İçeride banyom ve tuvaletim yok ancak fiyat üç yüz bin won. O yüzden benim işime de geliyor açıkçası. üç yüz bin won'u ne kadar günde kazanırsınız? Benim çalıştığım iş yerinde şu anda üç yüz bin won'u e, iki buçuk günde kazanıyorsunuz. Hemen burada bir market var. Bu yalnız bu markette herhangi bir şekilde çalışan yok. Burada tamamen kartla kendiniz ödeme yapıyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. E, bazı marketlerinde burada maalesef böyle çalışan bulamıyorsunuz. Hemen G C yirmi beş var yanımızda. Buradan genel olarak bütün istediğiniz ürünleri alabilirsiniz. Ben bugün tıraş da olmak istiyorum ama tam da bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir çocuk parkı da var. Size hemen e, Güney Kore'nin parasını da göstereyim. Yanımda elli bin won yok ama on bin won olarak size bunu gösterebilirim. Bu Güney Kore'nin en büyük İkinci parası arkadaşlar. Bir de en büyük para olarak elli bin wonlar var. Bu para yaklaşık e, sekiz dolar. yedi buçuk sekiz dolar arasında bir para. Hemen şöyle biz ilerlemeye devam edelim. Benim burada bir Rus marketinden aldığım pişiler var. Oraya doğru gidelim. Hemen şurada da Asya'nın neresine giderseniz gidin, bulabileceğiniz ürünlerin hepsinin totalini bu G-Mart dediğimiz yerden alabilirsiniz. Benim için şu an yorgun bir zaman. Ee, iki gündür işe gitmiyorum. Şu görmüş olduğunuz parmağımın e, eklem yerinde bir sıkıntı var. Tam geçmedi. Biraz da soğuk algınlığı var. O yüzden şimdilik işe gitmedim iki gündür. Bugün de zaten yine video çekme günü, cumartesi biliyorsunuz. Burada yeni gelişmekte olan diye söylemiştim zaten burayı size. Ee, bazı yerlerde yaya geçitlerinde herhangi bir şekilde ışık yok. Buraları sizin bir şekilde hani araçlara dikkat ederek, biliyorsunuz yaya önceliği diye bir şey var. Onlara dikkat ederek öne geçebilirsiniz. Bu da buranın en büyük kilisesi. Biliyorsunuz burada e, Amerika'nın arka bahçesi olduğu için Kore. Burada maalesef böyle fazlaca kilise görebilirsiniz. Cami sadece Seul'de var. Merkez Cami adı altında bir cami var. Bakın teyzeye neredeyse çarpacaktı. Yayanın üstünlüğü var ancak burada maalesef insanlar, yani büyük bir şehir olmadığı için, küçük bir şehir olduğu için e, çok da fazla yayanın üstünlüğünü e, şey yapmıyorlar. Mesela biz de şimdi şuradan şöyle geçmeye çalışalım. Dikkat ederek geçmemiz lazım tabii ki. Bize de vurabilirler. Yaşlı nüfusu çok fazla var burada. Burası da en büyük kilisesi. Yani şu anda yaşadığımız Yichun'un en büyük kilisesi burası. Hristiyan bir toplumu çok var. Ee, ancak esas konumuz, bugünkü esas konumuz bunların ırkçılıkları. Maalesef öyle. Koreliler bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Yani size şöyle anlatabilirim. Korelilerde çok fazla bir şekilde ırkçılık var. Yani metroda yanınıza oturmazlar. Ee, çalıştığınız yerlerde size tebelleş olurlar daha net bir açıklamasıyla. Bunlarla birebir yaşanan ırkçılıklarla alakalı şeyler anlatabilecek arkadaşlarım var. Bilmiyorum bu videoda olur mu olmaz mı? Size de bir sürprizim var. Bir konuk arkadaşım var. Çok yakından tanıyorsunuz aslında, beni daha önce takip edenler biliyorlar. O arkadaşımla beraber bir video çekeceğiz. Bu videoda olur veya başka videoda olur bilmiyorum ama dediğim gibi yakın bir video içerisinde olacak. Burası kilisenin Hazreti Mer- Meryem ve İsa'nın olduğu bir büst de var içeride. Bu görmüş olduğunuz bölümde buranın pazarı. Böyle devam edelim. E-Mart Everyday var burada. Çok büyük bir market içeride. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz burada arkadaşlar. Marketler genel olarak yirmi dört saat açık olduğu için ee, faydalanabileceğiniz çok fazla ürün oluyor buralarda. O yüzden hani eğer de Kore'ye gelirseniz ben tavsiye etmiyorum. Gezmek için bile üç gün yeterli bu ülke için. Hatta üç gün bile değil, iki günde bütün ülkeyi gezebilirsiniz. Çok büyük bir ülke değil. Busan'a gidersiniz, bir şehitlik görürsünüz falan filan. Benim şimdi gideceğim yer hemen şurada. Ee, ne food'tu hatırlamıyorum ama Rus bir çocuk çalışıyor. Oradan alıyorum, pişi alıyorum. Ve günümü öyle geçiriyorum genel olarak. Size de göstereceğim. Buradan alışveriş yapıyorum normalde ben ama iki gündür, dün de geldiğimde buranın böyle kapısı kilitliydi. Bir tane genç bir çocuk çalışıyor burada. Bugün de geldim, yine böyle perde de çekilmiş bu sefer. Hani sanırım böyle e, olmayacak, buradan yiyemeyeceğiz bir şey. Başka bir şey yemek lazım. Hemen ilerideki aradan şöyle göstereyim onu da size. Hemen şu bir sonraki aradan ileriye döndüğünüzde orada da e, Continental diye bir Özbek restoranı var. Orası da fena değil. Bu gördüğünüz arkadaşlar Vietnamlı, konuşmalarından zaten anlarsınız. Burada mıydı? Yani olur da buraya gelirseniz diye göstermek istiyorum. Hemen şuradaki dayıların geçtiği yerin hemen sağ tarafına döndüğünüzde Continental var. Irkçılık meselelerine gelince arkadaşlar, burada biliyorsunuz Kore'nin bin dokuz yüz seksenlerde doksanlardaki durumunu e, az çok hepimiz biliyoruz. O dönemlerde burada çok büyük sıkıntılar yaşanmıştı. Hatta işte Türk askerlerinin de gelip burada e, şehit olduğu zamanları da biliyorsunuz. Türklere karşı bir ön yargıları aslına bakarsanız yok ama kendi milletlerini ve kendi ülkelerinin belli bir seviyeye getirmek için günde on sekiz saat boyunca mesai yaptıkları için dışarıdan gelen yabancı insanlara karşı tutumları biraz kötü açıkçası. Çok çok iyi değil. Ee, özellikle hani burada gelip problem yaşatan, burada insanlarla sıkıntı yaşayan insanlarla araları kötü. Millet olarak çok temizler mi? Evet, Japonya'ya biraz özeniyorlar ama Japonya ile çok da böyle alakaları yokmuş gibi diyeceğim. Çünkü Japonya'ya gitmiş, görmüş birisi olarak çok temiz bir yer. Burası öyle değil. Burada kırk beş yaşın üzerindeki insanlarda genel olarak size karşı bir ırkçılık var. Bunu yüzlerinden anlayabiliyorsunuz.
Yani bazen hani, hani neredeyse şunu söyleyip hani siktir git buradan falan filan diyebilecek potansiyellerine sahip olan insanlar var. Ee, ama kırk yaşının altındaki topluluk, yani gençlerin olduğu nüfuslar, biraz da gezmeyi seven insanların size karşı bakış açısı onlar gibi değil. Ee, o tarz insanlar, yani kırk yaşının altındaki insanlar, gezen, gören insanlar inanılmaz iyiler. Hani sizi her yere davet edip bir şeyler ısmarlayabilirler, öyle insanlar. Ee, bunu detaylandıracağım. Ee, birkaç kişiden daha bununla alakalı yorum almayı düşünüyorum. Şimdi bir Emart Everyday'in içerisine girelim. Bakalım burada neler var. Marketin içi böyle arkadaşlar. Aradığımız her şey var ama burada bence fiyatlar diğer ürünlere göre, mesela Daiso'ya göre alışveriş yapacaksanız bilmiyorum. Fiyatlar otomatik genel olarak aynıdır. Meyve reyonları özellikle çok pahalı. Mesela şurada bir muza bakalım. Muzlar iki bin beş yüz seksenmiş ama hepsi aynı mıdır bilmiyorum. Burada elma var. on bin dokuz yüz seksen içinde beş tane elma var. Yaklaşık sekiz dokuz dolar. Kore'de ve Japonya'da meyve yeme özgürlüğünüz maalesef yok. Bunu net olarak söyleyebilirim size. Bu neymiş? Yengeç galiba. Canlı mı? Evet, canlı yengeçler. <laughs> A T M'lerde buradaki A T M'leri kullanabilirsiniz gördüğünüz gibi para çekmek için. Genel olarak böyle içeride A T M'ler oluyor. Ee, yani evin içerisinde bir şeyler alacaksanız Everyday, Emart Everyday önermiyorum. Önerdiğim yer Daiso. Şöyle de bir pazar yeri var. Fiyatlarla alakalı bir videoda daha sonra yapacağım tabii şimdilik. Bütün video haklarımı kullanmak istemiyorum çünkü e, haftada bir video çekecek konu bile bulamıyorum. İki gündür işe gitmiyorum arkadaşlar elimden dolayı. E, para kazanmak inanılmaz zor. Yani bazı şeyleri göze almanız lazım. Sakatlanmayı göze almanız lazım. Hastalanmayı göze almanız lazım. Birçok şeyi göze almanız lazım buraya gelirken. Yoksa böyle pişman olabilirsiniz. Nereden geldim ben buraya diyebilirsiniz yani. Bir hafta sonra da gidebilirsiniz. Çok arkadaşım var, bana yazıyorlar ama gerçekten şartlar kolay olsa zaten hani hiçbir şekilde bekletmem, hemen çağırırım ama şartlar ciddi manada çok zor. Şimdi şu pazarın içerisinden geçelim. Videomuzu da yavaşça bitirelim. Çok uzun videolar yapmamaya özen gösteriyorum. Zaten on beş dakika yirmi dakika bandında videolar daha mantıklı oluyor.
Evet dostlar. Pazarı size göstermedim bilerek. Çünkü bir video konumu daha yemek istemiyorum. Onu ben daha sonrasında çekip size fiyatlarla alakalı da güzel bilgiler vereceğim. Irkçılıkla alakalı bir video daha olabilir. Bu videoda arkadaşlarım çalıştığı için ben şu anda maalesef e, onlara ulaşamıyorum. Akşamda görüntüm kalitesinin çok iyi olacağını düşünmüyorum ama bugün size çıkardığım terasın olduğu yerde size bir ırkçılıkla alakalı sizin de çok yakından tanıdığınız bir arkadaşımla bir video yapacağız. En kısa zamanda. Bu video bu kadardı. Çok fazla uzun tutmanın da çok büyük bir anlamı yok. Dediğim gibi burada sürekli inşaat sahaları var. Ee, iş var ama işler çok ağır ve geldiğinizde burada her şey dört dörtlük değil, ırkçılığa da uğrayabiliyorsunuz. Bunlarla alakalı diğer videolarda da size açıklama yapacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, hepinizi çok öpüyorum. Bana destek vermek isterseniz de zaten biliyorsunuz yapacağınız şeyleri. Videoyu başından sonuna kadar izleyip bir yorum, bir beğeni atacaksınız. Yorumdan sonra da hype özelliği çıkacak. Hype özelliğinden de beni yine destekleyebilirsiniz. Süper teşekkürüm açık. Aynı zamanda katıl aboneliğim de açık. Desteklersiniz. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.